SimCey kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Bugün sizlerle beraber çizim dersleri videomuzda beraberiz. Arkadaşlar bugün gölge vereceğiz. Hemen vakit kaybetmeden arkadaşlar başlayalım. Şimdi ben bir tane kare çizeceğim ve arkadaşlar bu kareye gölgeler vereceğim. Ve arkadaşlar tamamdır, gördüğünüz gibi güzel bir kare yaptık. Şimdi belirlemek istediğimiz şey bizim nedir? Hemen size anlatayım arkadaşlar. Güneşin nereden geleceğini belli etmemiz lazım. Şimdi mesela ister güneş buradan gelir. Bakın güneş buradan gelirse gölge de bu tarafa düşmek zorunda. Ama güneş buradan gelirse güneş de arkadaş şeyde, e, bizim gölgemiz arkadaşlar aynen şu şekilde düşmesi gerekiyor. Şimdi ben gölgeyi sağ taraftan, pardon, e, güneş arkadaşlar sağ taraftan gelmesini istiyorum. Şunları bir silelim. Siz arkadaşlar benim verdiğim yöne belki tersine verirsiniz. Daha çabuk öğrenebilirsiniz. Daha zor olduğu için arkadaşlar. Neyse. Benim arkadaşlar güneşim bu. Güneşim arkadaşlar sağ üst köşeden geldiği için sol alt köşeye bizim gölgemiz gitmesi gerekiyor değil mi? Aynen şu şekilde arkadaşlar bir gölgesi olması gerekiyor karemizin. Şimdi bakın şu kısmı biraz böyle boyayalım. Yatay bir şekilde veya dikey fark etmez. Sonra sol aşağı doğru veya sağ üste doğru arkadaşlar böyle yatay bir şekilde boyadım. Daha sonra bakın bu boyadığım kısmın yarısı kadar da ters yöne boyuyorum. Yani aynen şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Daha sonra şu uçtaki kısmı arkadaşlar bakın bir, iki, üç defa bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani arkadaşlar böyle şu defa, yani bu şekilde arkadaşlar düz bir şekilde buraya boyayabiliriz. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle gittiği yöne doğru hafif bir şekilde arkadaşlar ve arkadaşlar yuvarlaklar yaparak böyle hafif hafif yuvarlaklar çizerek Dağıtıyoruz boyamızı. Arkadaşlar gölgemiz neredeyse tamamdır. Daha sonra ben uçlu kalem arkadaşlar daha çok siyah yazdığı için uçlu kalemle şu gölgemizin hem kareyle hem de gölgenin arkadaşlar tam ortasında, yani şu kısmı arkadaşlar daha koyu renge, yani daha koyu yapacağım. Ve arkadaşlar neredeyse gölgemiz tamamdır. Şimdi gelelim şu kısma, yani e, gölgemiz arkadaşlar buradan geldiği için bizim açık kısım, pardon, e, ışığımız arkadaşlar buradan geldiği için şu kısımlar biraz daha açık olacak. Niye arkadaşlar? Çünkü e, ışık oraya geldiği için bu kısımda karanlık tarafı olduğu için bu kısmı da arkadaşlar daha koyu yapacağız. Arkadaşlar mesela bu tarafa, hani sol tarafa veya sağ alta arkadaşlar yaptığımız zaman bu, bunun arkadaşlar ters tarafına biz bunun yarısı kadar bir şey yapacağız. Yani şöyle. Bakın yarısı boyutunda çizgi atıyorum. Neredeyse. Şimdi arkadaşlar bunu da dediğim gibi böyle e, kulak çubuğuma dağıtacağım aynı şekilde. Tamam arkadaşlar, mesela şu uç kısımları da, yani bazı yerleri de kulak çubuğumuzda kalan kısımlarla böyle boyayabiliriz.
Hı, tamamdır arkadaşlar, böyle bir gölge yaptık. Şimdi bakalım. Hı. Şu, şu arkadaşlar uç kısmı biz uçlu kalemimize yapmayı unuttuk. Bir orayı da yapalım. Evet arkadaşlar, inşallah bu çizimimizi, bu gölge verme tekniğini arkadaşlar beğenmişsinizdir. Şöyle bir SimCey yazalım ki kimin yaptığı belli olsun. İnşallah arkadaşlar bu gölgelendirme tekniği size yararlı olmuştur. Her gün çizim yeteneğinizin geliştirmesi, geliştirmeniz dileğiyle görüşürüz. Beğenip yorum atmayı, en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.